Zıplayınca bozuluyormuş kanka bu. Dur bekle. Tamam zıp.
Kanka öleceğim he.
Tamam.
Beni kaldır. Kanka lan geliyor valla.
Seni mi?
Beni kaldır, beni kaldır.
Dur dur. Neyle kal? Hangi tuşla kaldırılıyor?
Kanka ben ne bileyim, telefondan oynayayım, sen bilgisayardan oynayayım.
Gel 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 gel. Yat buraya, yat buraya. Adam buraya geliyor.
Yattım yattım.
Kanka bomba geldi, bomba geldi.
Dön.
Selamlar gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte Free Fire Max'e kaldığımız yerden boing devam ediyoruz. Yanımda gruba yani Burak var. Evet merhaba. Ne yapayım lan?
Wow! beş bin like.
Diyorsun, diyorsun. Evet gençler, videoya oh, bir beş bin like atarsanız çok mutlu oluruz.
Evet. İlk önce beş bin like.
Yani sayı vermemizin de pek bir anlamı yok ama Burak gel.
At kafası bir dakika. Kes beni.
Gel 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 gel. Bak burada savaş var.
At kafası bekle bekle. Uy, hareketleri kes benim. Bak bu benim.
<laughs> Gel bakayım.
Zing zing. Selamun aleyküm. Gördün mü hareketi?
Hadi bakayım. Aa Burak buradalar. Kavra.
Kanka nerede dur?
Kavra kavra burada.
Kanka dur. Vurayım vurayım kanka.
Oğlum. Ben ne yeteneksizleşmişim. Elim buz gibi olmuş.
Hayır. At kafası. Öleyim kanka. Beni kaldırsana. Beni kaldır lütfen.
Kaldırayım mı? Kalk.
Lütfen.
Kalk.
Kaldır.
Kalk.
Kaldırsana kanka.
Başarabilirsin. Kalkabilirsin, ben sana inanayım.
Tamam kaldır. At kafası. Tamam haydi tamam haydi.
<laughs> Dur kaldıracağım dur.
Gözünü seveyim kaldır.
Oğlum kalkmıyor. Kalkmıyor. Dur, aa dur kalkıyor.
Kanka kaldır.
Aa zıplayınca bozuluyor mu bu? Zıplayınca bozuluyormuş kanka bu. Dur bekle. Tamam zıp.
Kanka öleceğim he.
Tamam. Aa geliyorlar. Hop vurdum kafaya bir tane.
Nerede kim geliyor? Kanka tamam az. Beni kaldır. Kanka lan geliyor valla.
Seni mi?
Beni kaldır, beni kaldır.
Dur dur. Neyle kal? Hangi tuşla kaldırılıyor?
Kanka ben ne bileyim, telefondan oynayayım, sen bilgisayardan oynayayım.
Dur bakayım.
At kafası vallahi öleyim. Kur'an çarpsın.
Tamam tamam.
Yapma.
Aa adam geldi. Burak kaldırdım. Hop birine daha vurdum.
Lan göremeyim.
Hop birine daha vurdum kanka. Oh!
At kafası göremeyim.
Aa bana sıkıyor, bana sıkıyor.
Hayır. Hayır. At kafası.
Reload'dayım.
Kanka vur şunu artık vur.
Lan çok az kaldı.
Hayır.
<laughs> Sen niye kalkmıyorsun ki oğlum yerden? Savaşacağız biz burada. Adam yatıyor olduğu yerde.
Oğlum beni kaldırmadın ki.
Her neyse gençler, eğer bu videoya beş bin like gelirse bu tarz videoların devamı gelecek.
beş bin. Geleyim. Geleyim kanka.
Aa bak burada burada.
Nerede?
Bak karşıda. Bak bak. Helal oğlum be.
Oo!
Aa bizim çocuğu düşürdü arkada.
Yalnız ben senden bir işkillendim.
Tamam.
Kanka ben öldüm. Kanka ben öldüm.
Kanka ne yapayım?
E sen yanımda değil misin?
Yok ben bizim ben bizim kanka bizim çocuğu kaldırıyordum.
E ne yapıyorsun sen orada?
Oğlum olan çok vuruyor. Lan! <laughs> Oha oğlum. Bizim adamı kaldıracağım diye gittim ya. Ne taraftan gidiyoruz Burak?
Kanka bilmeyeyim şu an, bir dakika ben senin yanına geldim. Tamam ben sana yakın oynayayım.
Tamam. Bak bunlar bu e, şeylerin oradan gelecekler.
Bakayım.
Neydi la bunların adı?
Sol konteyner.
Ha konteynerların. Gel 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 yat buraya, yat buraya, adam buraya geliyor.
Yattım yattım.
<laughs> Kanka bomba geldi, bomba geldi.
Nerede kanka? Dön.
Aa, oh, lan sıkıyorlar.
Kanka adam gördüm. Adam gördüm. Şu adam attı. Şu adam attı kanka.
Gördüm gördüm. Kanka kalk kalk kalk, öyle de yatma lan.
Az bir dakika dur. Kanka yakınımda biri var sanki.
Aa burada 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 sıkıyor. Çalı olmuş. <laughs> La Burak bir adama vuramayın la.
Uy, nasıl indirdim ama? Ben indirdim daha ne yapayım?
Ben vurdum kanka. Bak kime geldi kill.
Sen mi indirdin?
<laughs> Yani bir tık killini çalmış gibi oldum ama.
Sen bir tık bir işe yaramayın ama benim killere çok iyi.
Hakkını helal. Allah! Lan! Lan! Burak yardım et! Arkada arkada arkada.
Double kill.
Kanka az bekleyeceksin.
Kanka lan arkanda arkanda ne demek az bekleyeceğim.
Unutma çok. Kanka. Sen kalkıp vursana şuna.
Kanka. Kanka nasıl bir nasıl bir şeylik bu Burak, nasıl bir oyun bu, nasıl? Bak şuraya kanka direkt merdivenin başına yat.
Nereye? Buraya mı?
Ha burada bak, ileriden karşıdaki evden gelecekler. Bizim çocuklar gitti de.
Şuraya.
Ha dur burada, sen sola bak ben sağa bakıyorum.
Yatamayayım kanka.
Kanka yo yatma la yatma, pus dur.
Tamam pustum işte.
Burak bomba atmışlar. Kaç kaç kaç, bomba atmışlar.
Nereye baba? Kanka nerede? Ben görmedim.
Kanka bomba atıyorlar işte, dikkat edeceksin.
Oğlum bak telefondan oynayayım ya. Çok zorlanayım şu an bir dakika.
Gel gel karşıda adamlar.
Arkadaşlar.
Bizim çocuklar düştü bu arada. Burak gel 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 gel. Adamlar geliyor, adamlar geliyor.
Kanka geleyim, geldim yanındayım.
Gel aşağı gel, aşağı gel, aşağı gel. Geç köşeye.
Oğlum bir şey koydu lan. Kanka bu ne?
<laughs> Kanka. Kolay gelsin.
Lan bu ne? Oo! Lan tamam çıkar at kafası haydi.
Burak iki, iki, ikimiz aynı anda gideceğiz buradan.
First blood.
Ben hala vuruyorum da sana buz duvarını gösterdim ya.
Ama benim bundan haberim yoktu. Bekle şurada adam var, at kafası dur.
<laughs>
Lan! Lan adam çıktı.
Oy! <laughs> Kanka çocuklar ne vuruyor?
Double kill.
Olur arada böyle bir Burak'cığım. Arada kaybederik.
At kafası az düzgün oyna lan.
Oğlum oynuyorum zaten. Ne kadar düzgün oynayabilirim oğlum. Sen oynayamıyorsun.
Düzgün oynasan kazanacak. Düzgün oynamayayım.
Kendin ölüp bana laf ediyorsun.
Bekle az beni bekle kanka. Çok geride kaldım.
Tamam tamam bekliyorum bekliyorum bekliyorum.
Nereden gireyim bu soldan mı gireyim?
Kanka bunlar bak şu karşıdan çıkacaklar önümüze. Aa şey çıktı, çatıya çıktı. Burak vur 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 vur. Dur.
Dur çıkayım.
Kanka bak şeyde çatıdalar.
Kanka ölmüyor adam.
Kanka sıktım. Bak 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 arkadan da sıkıyorlar.
Lan bir deli koşuyor bu ne? Kanka bu ne?
Niye la çok mu vuruyor?
Yattım at kafası. Neredesin?
Kanka ben mermi
Kanka ne yapayım?
First
At kafası
değiştiriyordum.
blood.
öleyim vallahi öleyim kanka gel.
Kanka mermi mermi değiştiriyordum ben.
Lan gel.
Ah be. Kanka daha iyi vurman lazım. Tamam. Aa!
Triple kill.
Oh yeah.
Aferin lan at kafası.
Kanka arada oluyor böyle ya.
Ama uyuz oldu. Ben niye tek bıraktın?
Ya kanka yok sen sen kapışırken mermi değiştiriyordum ben.
Ben niye tek bıraktın?
Ben de sıktım ya adama.
Oğlum ne oluyor lan? Kanka burada biri.
Kanka şu karşıda önümüze çıkacaklar. Yürü yürü. Aa bak buradalar. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bak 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 yatıyor burada. Bak bak karşıda bak şeyin üstünde.
Nerede göremiyorum ki? Kanka ne yapıyorsun? Kanka ne yapıyorsun?
Kanka.
Tamam at kafası vur. Çık vur çık vur. Çık vur bak ben.
Dur kaldırayım mı seni?
Kaldır gel gel. Buraya gelsene buraya gel. Ladı pek gel beni kaldır.
Dur bir savaş var Burak. Savaş var bekle.
La beni kaldır sonra git savaşa.
Tamam giderim. Dur bekle şunları. Aa, Allah vuramıyorum. Lan öldüm.
First blood.
Çatıdaymış adam.
Atın kafası rahatsız rahatsız hareket yapma.
Ayağını denk alacaksın kardeş.
Beni kaldırsaydın önce bir ne diyeceğim.
<laughs> Kanka yok, orada giderken şey oldu, şaka bir yana adamları vurasım geldi. Bende silah yok kanka, pistol var.
Göremeyeyim ki.
Bak şu karşıda bak, baktığım yönü görüyor musun? Mavi bir ev var. İki kişi var orada.
Oo, lan çık! At kafası!
<laughs> Kanka öldün sanki biraz. <laughs>
First blood.
Hadi.
Double kill.
Burak silah, güzel bir silahın var değil mi senin? Kanka normal <laughs> normal bomba koyacaktım. Onu koymuşum yanlışlıkla.
Beni kaldırsana.
Dur dur geliyorum, kaldıracağım.
Öldüm zaten.
Öldün mü? Harbi öldün mü? Dur silahını alayım bari. Boşa gitmesin. O kadar para verip almış canım arkadaşım. Burak.
Efendim buradayım, oyna. Seni izleyeyim ben.
Benim izleyeyim.
He.
Aha bizim çocuğu vurdular. Bak hareketi kes Burak. Nerede oğlum bu adam? Yani benim biraderim kendini feda eder de ben oyunu almaz mıyım yani? Sen bunu mu takıyorsun kafaya?
Beni öldürdükten sonra bir anlamı kalmıyor.
<laughs> Kanka yok yok. Kanka gene karşı... Aa, bak şu sağ tarafta bak, baktığım yönü görüyor musun? Direkt oradalar.
Şöyle çıkamayayım.
Kanka A F K'ları... A F K bir tane var değil mi? A F K'ları diyorum. Tamam bir tanesini düşürdük. Aa burada burada. İki.
Blood.
Helal olsun lan. İşte bu at kafası. İşte böyle oynasan hiç işin yaşamayacak.
<laughs>
Double kill.
Şöyle.
Dur şunlara da çökeyim, beleş bir şeyler buldum.
<laughs> Ben de senden çaldığım silahla vurdum.
Oh. Atın kafası hazırım.
Hazır mısın? Koş. Dunduru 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 dun. Burak Reis. Pa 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 pa.
Ya önüme duvar kursana. Önüme duvar kur. Bak yakınımdasın. Bir...
Tamam.
İşte bu be.
Kaldırıyorum, kaldırıyorum.
Kaldır.
Kalk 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 kalk.
Kaldır.
Hoppala.
Kaldır kaldır.
<laughs> Kanka kaldırayım mı?
Kaldır. Kan kaldır, nereye gidiyorsun? Kaldır kaldır.
Kanka önünü açık bıraktım yanlışlıkla.
Tamam kaldır.
Kaldır kaldırıyorum.
Kaldır.
Kalk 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 ayağa.
Kaldır.
Ayağa kalk.
Kaldır.
Oğlum kaldırdım kanka ya. Kaldırdım da öldün. Aa gördüm birini. Evet beş beş vurarak hiçbir şey yapamayız herhalde ama. Aa bizim çocuğu mu düşürdüler?
Double kill.
Aa bizim çocuk düşürdü, güzel. Oğlum. Kafasına vuramadım. Kanka el gitti. <laughs> Kanka sabır oyunu gibi oldu. Hadi oğlum, hadi oğlum. Oo aldı.
Bizimki aldı. Helal lan yatırdı.
Aldı be, güzel.
Triple kill.
Bir kişi daha var ama. Aa yok.
Burak sen de bir de şeyi söyleyeyim. Valla Burak ben büyük ihtimalle baksana oğlum dört yüz hasar atmışsın. Takıma bak bir de. Yani birazcık daha şey yap. Oynamayı öğren, öyle oynayalım.
Ya sen çok iyisin. İkinci olmuşsun at kafası.
<laughs> Kanka olur öyle olur, bir şey olmaz.
Tamam haydi.
Ya hayır oğlum, geliyorum kaldırıyorum seni, düşüyorsun.
Sabahtan beri salak salak beni trolleyin kanka. Şimdi ağzımı açtıracağım benim yani he.
Kanka hayır. Azıcık daha iyi oynayabilirsin, onu diyorum sadece.
Salak salak trollemesen düzgün oynayacağım zaten kankacığım. Anlatmaya çalıştığım o zaten.
Troll ne yaptım?
Önceki videoda daha çok vurdun.
Şimdi benim vurmamam troll mü?
Senin beni öldürtmen troll. Kaldırmayın dediğini yapayım öleyim, ben anlamadım ki.
Ya biraz benim hatam oldu oyunda da. Ha bir de birazcık seni bu tarz bir oyunda delirtsem nasıl olurdu onu düşündüm.
Neyi biter?
<laughs> Kanka birazcık şey yaptım ya. Sen benden böyle troll mrol bir şeyler yapınca ben de dedim bari Free Fire'da yapayım. Burada daha kolay troll yapılır. <laughs> Paso, paso boşluğa attırdım seni, öldürdüm.
Allah belanı versin.
Arkana duvar koydum. Bombadan hasar yemiyormuş ama bak bu bir ayrıntı. <laughs>
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Video kapalı olsaydı işte. <laughs>
Değil mi? Yüklendin böyle alttan alttan.
Çok çok yüklendim.
<laughs> Gençler normalde troll tarzını hiç sevmem.
Uyuz oldum.
Yani birine böyle troll yapılsın, tilt edilsin.
Kanka ama troll yapıyorsan da az adam gibi yap. Bu ne ya?
Özür dilerim kanka valla.
Uyuz oldum kanka.
<laughs> Fark ettim, fark ettim.
Bu troll değildi ki.
Ya bir de dalga geçer gibi yapınca o biraz daha sinirini bozdu.
He, sinir oldum. Kötü oynayayım, kötü oynayayım. Ben zaten iyi oynadım iddia etmeyeyim ki.
<laughs> Kanka, özür, özür dilerim.
Ben anlamadım ya.
Yani normalde dediğim gibi gençler hiç sevdiğim bir olay değildir de. Kendinize çok iyi bakın gençler. Hadi öpüyorum, kendinize iyi bakın.